Bolluk dönemindeyiz diyoruz. Ama artık herkes materyalist olduğu için hemen küfretmeye başlıyor. Bolluk sadece para demek değil. Nimet sadece cebinin dolu olması değil elbette. Bilginin de bol ama bereketsiz olduğu, aynı zamanda kıymetinin de tükendiği bir noktadayız. 62. Kaçış Rampası bölümü başlasın madem.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
5. yılına giriyor rampa. Aslında 200 küsür sayfalık bir kitap olurdu birleştirilse. Ama biz yeniliği savunarak bu dönemde üretilen içeriklerin sesli ve videolu olması gerektiğini düşündük. Pandemi öncesinde başlamıştık hatırlarsanız. Oldların gözü yaşlı. İlk bölümlerdeki tadı alamadığını düşünen kitle hala burada. Belki destek görmesek de frenlenmedik. Bu süreçte organik olarak içeriklerimiz sizlerle buluştu. Bu sebeple keşfetme hissini yeni tanıyanlara hala veriyor. Sıkmadan az içerik ürettik. Haddi aşmak istemedik. Vaktinizi gereksiz yere almaktan da korktuk. Neyse, yeniliği savunduk. Gençliğin yanında olduk. Hatta ihtiyarlar bizi izlemezse seviniriz dedik. Onlara kızdığımız oldu. Haklarını helal etsinler. Bildiklerimizi aktardık ama daha çok amacımız gençliğin içindeki bu kıvılcımı yakabilmek oldu. İhtiyarlar elenecek demiştik 4 yıl önce. Bugün daha iyi görebiliyoruz hayattan yavaşça elendiklerini. Yeni dünyanın şeyhleri YouTuber'lar olacak dedik. Buna açıklama yapmaya gerek bile yok. Siyasete girdiler. Kitlelerin her alışkanlığını bugün yönlendiriyorlar mı? Aklınıza milyon takipçili insanları getirmeyin. Minik TikTok finoları da bugün alışverişte örneğin etkili rol oynuyor. Cahil insanlar bile menfaati söz konusu olunca her şeyi öğrenebiliyor. E-ticareti öğreniyor. Borsacı oluyor, ne bileyim siyasetçi oluyor. Siyaseti de menfaat kategorisine koyduğumuza göre şunu söylüyorum yani, bu zamanda öğrenmek çok kolay. Uzmanlık gerektirmeyen eğitimlerin de ne kadar kısa sürede verilebildiğini anladık. Yine de bir zorluk var. Hiç tahmin etmediğimiz, o kadar da zor olduğunu düşünmediğimiz bir zorluk var. Nedir? Nedir? Sormak.
Artık her şeyden fazlasıyla var. Doğru soruyu soracak zeka ve yetenek önemli. Bilgi her yerde. Onun için bilmenize hiç ama hiç gerek kalmayacak. Daha da ileriye gideceğini zannettiğimiz bir dönem yakın. Yeni evli insanların evlerinde kütüphane yok. Dekor olarak bile değerini yitiriyor. Eski ecza dolapları gibi minicik böyle kaldı kenarda köşede. Ecza dolapları da büyüdü aksine. Sağlıklıyken hap yutuyoruz filan. Hasta olmaktan korkuyoruz. Ufacık hapşırıkla bir avuç ilacı içmeye başlıyoruz. Bilmişlik taslamak diye bir deyim vardı. Artık buna da gerek yok. Neden bilmişlik taslasın ki? Zaten herkes biliyor ya da zaten kimse bilmiyor. Herkes biraz sonra bilebilir. Kavram çöktü. Bilmişlik taslamak. Gizli tarih filan isimli sayfalar vardı mesela. Twitter'da, Instagram'da hala da var. Kapatın bence artık o gizli tarih sayfalarını. Çünkü tarih gizli değil. Herkes gizli anlaşmaların bile maddelerini bilir hale geldi. Bilgi demişken, öğrenmek demişken, çocukken resim öğretmenimi bir gün çok şaşırtmıştım. Kendim bir kadın portresi çizmiştim. Yaşımın üstünde bir çizgi olduğu için belki benim elimin çok yetenekli olduğunu düşünmüştür kadıncağız. Öğretmenler de pek sever ya şeyi. Çocukken hatırlıyor musun? Ben demiştim zaten sana böyle fark etmiştim filan demeyi. Öğretmenlerimiz çok seviyor. Ama portre çizmeyi bana medresede okumuş bir alim öğretmişti. Aa, Müslümanlar resim mi çiziyor? Bilir de çizmez belki. O zaman işte bilmek kıymetliydi. Şimdi çizmeyi öğrenen kim olsa hemen Instagram'da bir şeyler yapıp ürünlerini satışına başlıyor. Şimdi bir çocuk mesela portre çizmek isterse YouTube'a doğru soruyu sorması yeterli. Portre nasıl çizilir? Kadın portresi nasıl çizilir? Portrede burun nasıl çizilir? Van Gogh tarzında portre nasıl çizilir? Daha öteye götürelim. Yapay zeka var artık. Tamamen soruyla ve komutla çalışıyor. Şu soruyu soruyoruz artık. Portre çizmeme gerek var mı? En iyi portre, resim, yapay zeka uygulamaları soru.
Soru zarfında attık bu arada. Van Gogh tarzında kadın portresi çiz. Komuta geçtik. Kırmızı değil mavi yap. Saçlarının yerine çalı süpürgesi koy. Sol gözünün yerine su vanası tak. Sağ kolu robot olsun. Ne kadar detaylı ve doğru soru komut, o kadar başarılı sonuç. Yapmak basit. Emin olun şu işlerle sergi açıyor adamlar. Sanatçı diyorlar sonra onlara. Peki sen sanatçıysan kardeş, Van Gogh neydi? Ya tutuyor işte. Sahte bir değer topluca böyle verilmeye başlanırsa onu herkes de kutsuyor. Bilgi de kolay da olunca ortaya çıkan sorunlardan biri de sürekli yeni bir yüklenme gerekliliği hissetmemiz. Bilgi de kolay da olunca ortaya çıkan sorunlardan biri de sürekli yeni bir yüklenme gerekliliği hissetmemiz. 100 sene önceki insanla aramızda büyük fark var. O sadece işini biliyordu ve tecrübe biriktiriyordu. Sosyal hayatında yapması gerekenler basitti. Sosyal hayat diye bir kavram yoktu zaten. Zamanlarının boşa geçtiği hissine kapılırlar mıydı acaba? Mutlaka, ama hangi hisle? Zaman geçiyor, hala şu hayatın tadına bakamadık ulan. Hayatta bir türlü olamadık be. Herkes köşeyi döndü, biz dönemedik dürtüsüyle mi? Yoksa ölüm yaklaşıyor, ben yanımda ne götürüyorum endişesiyle mi? Meşgul olmaktan, yoğunluktan şikayet ediyorlar mıydı acaba eski insanlar? Yoğun değillerdi diyebilirsiniz. Peki, yoğun olma hali acaba sadece bilgi yüklenmeyle alakalı olabilir mi? İstenmeden de olsa. Mesela Instagram'a girdiğinizde gerçekten keyif alıp rahatlıyor musunuz? Yoksa bunu zorunluluk gibi mi yapıyorsunuz? Bunları düşündüğümde trenle Ankara'ya gidiyordum. Notlar alıyorum tabii ki. Teyzelerim bile telefonla ilgilendiğini, Pinterest'ten örgü modeli baktığını gördüm. O an şahit oldum. Çocuklar çizgi film için ebeveynlerinin telefonlarını almış. Fakat babanın sabrı tükenmiş, bahane bulup geri almaya bakıyor. Sonra çocukların telefon bağımlılığı ile ilgili videolar izleyecektir belki, bilmiyoruz, günahını almayalım. Çözüm ne kardeşim? Çok konuştun. Nereden bileyim ben? Bunların hepsini kendime de söylemediğimi düşünmüyorsunuz herhalde.
Bildiğim tek şey rahatsızım. Rahatsızım. Enerjimi doğru yere harcamaya gayret ediyorum. En azından böyle bir bilincimin olduğunu düşünüyorum. Doğru soruları sormaya çalışıyorum işte. Tabii hepsinin de ötesinde tek gerçek, asıl soruları ölünce sorduklarını da bilmemiz. Eyvallah. O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz. Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası.
Hepiniz bu aleme hoş geldiniz.